Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ilk duyurum Anneler Günü ile ilgili olacak. Tabii her şeyin en iyisine layık olan ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı ve bunun eşliğinde tüm annelere saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. İkinci haberim ise 10-16 Mayıs'taki Engelliler Haftası. Tabii bu engel yoktur yaklaşık 10 senedir süren bir çalışma. Burada hep birlikte engelleri aşarak bütün toplumun bir bütün olarak yaşaması en büyük dileğimiz. Üçüncü duyurum ise Atatürk Kültür Merkezi ile ilgili bir heykel yarışması yapılıyor. Burayı anımsatacak bir heykel yarışması bu. 18 yaşını doldurmuş tüm vatandaşlar katılabiliyor. Sıkı bir jüri var ve bu başvurular 15 Ağustos'ta düzenlenecek bir ödül töreni sonrası yayınlanacak. Merak edenler akmistanbul.gov.tr'den de takip edebilirler. Efendim bugün sektörümüzün en önemli iki sivil toplum örgütü var. Reklam Verenler Derneği ve Reklamcılar Derneği. Reklam Verenler Derneği sözcüsü Sayın Gökhan Akça, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ve Çiçeği Burnunda Başkanımız sevgili Banun Erkıran Çıtak, siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Sevgili Başkanım, sizinle başlayayım diyorum. Yaklaşık 4 senedir Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği, IAB, ARVAK, URYAT ve MMA ile birlikte ortak bir medya ve reklam yatırımları açıklaması yapılıyor. Bu aslında topluma da kamuoyuna da bir güven oyu da veren bir şey. Bu seneye baktığımızda gayet umutlu görüyoruz. İsterseniz bu 22 milyar 811 TL'yi bir şöyle yorumlayalım sizinle.
Siz de dediğiniz gibi 4 senedir bütün dernekler bir araya geliyoruz ve Türkiye'deki toplam reklam ve medya yatırımlarını açıklıyoruz. Bu sene açıkladığımız rakam organize reklam ve medya sektöründe 22,8 milyon TL olarak açıkladık. Bunun 16,7'si medya yatırımları, geri kalanı ise kreatif işler, baskı, yaratım sırasında harcanan...
Evet. Eskiden biz above the line, below the line derdik.
Aslında hala aynı şeyi söylüyoruz.
Hala aynı şeyi söylüyoruz esasında, evet.
İyi bir büyüme var. Bir önceki seneyle birebir karşılaştıramıyoruz. Çünkü metodolojide bir takım farklılıklar yaptık 2021'de.
Değil mi?
En doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Gerçeğe en yakın açıklamaya çalışıyoruz. Onun için tabii bu değişiklikler gerekiyor. Organize medya sektörü değil, toplam diye baktığımızda da 22.8 gibi bir büyüklüğe ulaşıyoruz. Ama dediğim gibi bu toplamın %58'ini oluşturuyor. Yani sadece %42'si organize. Onun için biz genelde organize üzerinden tabii anlatmaya devam ediyoruz. Çünkü diğer taraf çok kontrolümüz altında olan bir taraf değil. Bütün mecralarda hemen hemen büyüme var.
Evet.
Ama tabii ki dijital ve televizyon ilk iki sırada yer alıyor. Her zaman olduğu gibi. Dileğimiz hepsinin aynı ölçüde büyümesi ama o çok gerçekleşemedi.
Pandemide sinema, radyo ve açık havada ciddi bir düşüş, hatta basında da ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Bu seneye baktığımızda hepsinde bir toparlama, evet.
Hepsinde bir toparlama var. 2021 pandemi etkisinden kurtuldu. Bir tek sinema dışında tabii. Sinema çünkü geç açıldı. Ama radyo ve outdoor bence gayet güzel toparlandılar.
Outdoor'daki ivme gayet iyi gidiyor. Hatta geçenlerde Ayhan Tezcan'la da konuşurken ondan bahsetti.
Evet, evet. Evet, yeni üniteler de geldiği için yeni yapılar oldu tabii. O da büyümeye çok büyük katkı sağladı.
Tabii bu büyümenin merkezi ve ana yapısı sizlersiniz aslında. Reklam verenler olarak. Bu sürece nasıl baktınız? Bir pandemi yaşadık. İşte markalar olsun, ajanslar olsun hepsi bir önce bir aylık bir panik sonrasında yine en uyumlu bir şekilde kendilerini toparlayan bir sektör olarak karşımıza çıktı. Markalar ne durumdaydı? Sizler neler yaptınız bu pandemide? Tabii çok farkındalık yaratan projeler de oldu. Bilhassa sizin bağlı olduğunuz grupta çok önemli işler yapıldı. Böyle bir değerlendirirsek markalar bu süreci nasıl atlattı?
Şu dün açıklanan karar gereği artık sanki pandemi bitmiş gibi düşünüyoruz ama
Ha değil mi? Bir de öyle bir şey var, evet.
buraya geldiğimde, kapıdan girdiğimde geçen senenin bu dönemi aklıma geldi.
<laughs> Oo, ateşler, şeyler.
Yine sizin programınıza konuk olmuştuk. Kapıda her türlü kontrol yapılmıştı. Ve aslında yine sektörün bir önceki senesini, 2020 yılını değerlendirirken aslında bir yol bulmaya çalıştığımızı, hem reklam verenin müşteriye, tüketiciye ulaşmak için alternatif yollar aradığını, mecraların da yani televizyonun, dijitalin diğer mecralarında buna uygun kendini yapılandırdığından bahsetmiştik. 2021 yılına baktığımızda önemli bir büyüme var reklam harcamalarında, yatırımlarında. Tabii bu büyüme şundan geliyor. Bir, her mecrada aşağı yukarı %15 ile 25 arasında yeni reklam veren girmiş pazara. Yani bu çok önemli bir gelişme.
Bu mesela neye bağlıyorsunuz bunu?
Aslında şuna bağlıyorum.
Eskiden tüketicinin, müşterinizin siz reklam yapardınız, size gelmesini beklerdiniz. Offline dediğimiz yani mağazadan, işte kendi dükkanınızdan satışınız vardı. Fakat pandemiyle birlikte artık tüketici eve kapandığında bu sefer sizin tüketiciye başka bir kanalla hizmet götürme zorunluluğunuz başladı.
E-ticaret,
Ve şeye baktığınızda, kırılıma baktığınızda mahalledeki esnaf bile artık televizyonu, dijitali kullanmaya başladı. Çünkü artık bir şekilde ürünü satmak için ulaşma ihtiyacı doğdu. Şimdi bu sağlıklı bir büyüme, yani reklam verenin artması, reklam sektörünün büyümesi için çok sağlıklı bir büyüme olacağına işaret. Diğer yanda evde televizyon seyretme arttı, dijital tüketim arttı artık, yani günde şu anda aşağı yukarı 7 saate yakın bir dijital tüketim olduğunu gösteriyor araştırmalar ama pandemi döneminde bu çok daha fazlaydı zaten. Buralardaki şeylere tepki olarak da reklam veren daha çok kullanmaya başladı. Bütçe arttırdı, yatırım arttırdı ve aşağı yukarı tüm mecralar, iki tanesi hariç, yani basını ve sinemayı bir kenara koyarsak onun ayrı bir hikayesi var. Televizyon, radyo ve açık hava 2021 yılını oldukça, yani enflasyonun üzerinde bir büyümeyle, yani neredeyse reel büyüme diyebileceğimiz bir rakamla kapattı.
açık hava.
Kaldı ki 2021 yılının Ocak ve Şubat aylarının pandemi etkisiyle kapalı olduğunu da hatırlayalım.
Evet.
Aslında bu 10 aylık bir performans. Dolayısıyla umut verici, pazar büyüyor, sektör büyüyor. 2022'de rakamlar iyi görünüyor. Dediğim gibi reklam veren sayısının artması önemli. İki tane mecrayı bir kenara ayırmıştım. Bunlardan bir tanesi sinema. Sinema biliyorsunuz kapandı, yani fiilen kapandı.
Evet.
Fakat açıldıktan sonra seyircinin sinemayı özlediğini fark ettik rakamlardan. İlk 3 ay performansı oldukça yüksek. Tabii basın tarafında, yazılı basın tarafında dünyadaki o kağıttan uzaklaşma eğilimi devam ediyor. Türkiye'de bu eğilim biraz daha sert devam ediyor. Ama orada da benim hep bir satır arasında söylediğim bir şey var. İçerik önemli. Gazete bir içerik üretiyor. Belki bunu kağıt olarak satmıyor ama dijital tarafta bunu com.tr'siyle satarak aslında dijital bir gelir de elde ediyor. Biz onu dijital tarafta raporladığımız için aslında basın %6 civarında büyümüş görünüyor. Enflasyona yenik görünüyor ama bence yazılı basının en büyük problemi dünyada küresel olarak artmış mürekkep, kağıt maliyetleri olağanüstü arttı.
Tabii. Yani bütün ajanslarda da baktığınız zaman matbaa işleri artık tamamen neredeyse yok denecek kadar düşük bir süreçte.
Yani dergileri düşünmek bile istemiyorum çünkü özellikle o kuşe kağıdın, parlak kağıdın, gramajı yüksek kağıdın fiyatları çok arttı.
Evet.
Onlarda da bir şeye yöneliş var. Yani sattıkları tirajın aşağı yukarı 7-8 katının dijital olarak çeşitli uygulamalardan indirilip okunduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında bir erişim hala var ama reklam yatırımı olarak dönmüş, kağıt tarafında dönmüş rakamda sıkıntı var. Dolayısıyla 2021 iyi bir seneydi, büyümenin olduğu bir seneydi. Reklam veren mecraları iyi kullandı.
Özellikle pandeminin etkisi azaldıktan sonra içerik üretimi de artmaya başlayınca, yani setler açıldı, diziler çekildi, filmler çekilmeye başlandı.
O da bir sorundu.
Bu sefer satılabilir reklam alanı artmaya başladı. Dolayısıyla bütün bunların etkisiyle her iki tarafta doğru tepkiyi vererek iyi bir sene geçirdi diyebilirim.
Çok iyi. Peki tabii bu süreçte reklam ajansları ofislerden ayrı kaldılar. Ki onların en büyük yakınmaları, hani biz bilhassa yaratıcı grup olsun, bütün ekip olsun, hani hep iç içe, işte göz göze temas halinde olarak, ama baktığımız zaman ki gelen konuklardan da anlıyorum, ne bir yaratıcılıkta ne bir iş aksamasında herhangi bir sorun yok. Dediği gibi zaten rakamlardan da belli. Yani reklam sektörünün o hani 1'e 19.14 müydü?
19.4.
4. <laughs> İsterseniz oradan girelim.
Peki.
Yani reklamın ekonomiyi döndüren bir çark olduğunu tekrar hem reklam verenler tarafı olsun hem de <clears throat> biz reklamcılar olalım farkında olduk bir kez daha.
Evet. 2020 senesinde yaptık. 2021 senesinde sonuçlarını açıkladık. Yine 4 dernek, IAB, MMA, Reklam Verenler Derneği ve Reklamcılar Derneği'nin beraber <clears throat> kurduğu DİPİP diye bir platformumuz var. DİPİP tarafından gerçekleştirildi. İlk defa somut olarak reklamın Türkiye'nin ekonomisine katkısını ölçtük. 1 liralık yatırımın 19.4 liralık ekonomiye katkısı var. Toplam Türkiye'nin milli gelirinin içindeki payı %6.3 gibi. İstihdama katkımız çok. Toplam bizim sektörde 602 bin küsurat bir iş gücü barınıyor.
Çalışan
Evet, detayları tabii ki raporun içinde ama genel olarak baktığımız zaman iki tarafın birbirini beslediğini görüyoruz. Yani ekonomi büyüdükçe reklam büyüyor, reklam büyüdükçe ekonomi büyüyor. Bütün reklam verenlere de bunu duyurup yeni reklam veren olacaklara da açıklamış olduk ki tabii, evet, evet.
bir cesaret veren bir şey. Bir de ben hatırlıyorum yani 20-25 sene önce en ufak bir krizde, değil mi, reklam kesilirdi.
Tabii ki.
Şimdi anladılar ki bir takım krizlerin de fırsat yarattığını, küçük markalara bir alan doğduğu hepsi ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Bu arada bir araştırmanız da var.
Hı hı.
Benim çok hoşuma gitti o araştırma aslında. İnsanların bu süreçte nerede ne kadar kaldığıyla ilgili, geri dönüşlerle ilgili.
Evet.
Ondan da bahsedersek faydalı olacağına inanıyorum.
Tabii ki. Biz Reklamcılar Derneği olarak üyelerimiz arasında yaptık bu araştırmayı. Biliyorsunuz pandemi başlayınca herkes evden çalışmaya başladı. Özellikle Z kuşağı da bundan çok memnun kaldı. Gençler hoşlarına gitti bu uygulama. İlk başta böyle bir Olur mu olmaz mı? Yani açıkçası ben şahsen böyle çok tereddütlüydüm. Fakat gayet güzel işledi. Yani 2 sene geçti üzerinden, reklam veren tarafına da soruyoruz. Orada da bir problem yok gibi gözüküyor. Ama bir taraftan da tabii bir geri dönmeyle ilgili sorular olunca böyle bir araştırma yapalım istedik gerçekten. Şimdi son durum şöyle, %100 dönme gibi bir şey konuşulmuyor çok ofise.
Yok artık.
Zaten bu 2 senelik dönem içinde maliyetlerden kısmak için diyeyim, ofisler küçülmeye gitti. Bazı ajanslar ofislerini kapattılar, bu alternatif sanal ofislerde çalışmaya başladılar. Biliyorsunuz ortak çalışma alanlarında. Genelde hibrit çalışmaya dönülecek gibi gözüküyor. Hibrit çalışmada nasıl olacak? Ayın belli günleri belli gruplar çalışacaklar. Yani %100 ofis tam kapasite çalışmayacak gibi gözüküyor şu an. Ulaşım biliyorsunuz problem İstanbul'da, ajansların çoğu İstanbul'da. Bir sürü çalışanların da problemleri var. Onları bir ölçüde azaltmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki ekip çalışması da çok önemli bizde. Hani %100 evden de çalışmak istemiyoruz. Arada bir araya gelip ortak akıl ortaya koymak istiyoruz. Bu sebeple böyle şeyi sorduk. Gökhan Bey cevap verecektir, belki ona ekleyecekleri olacaktır. Reklam verenleriniz ne yapıyor? Onlar bu durumdan memnun mu diye. Genel olarak işbirliğinde bir sorun gözükmüyor. Yani biz evden de çalışsak, hibrit de çalışsak reklam verenin buna negatif bir tepkisi yok. İşler düzgün ilerlediği müddetçe bir tepkisi olacağını da zannetmiyorum.
Aslında yapacak da bir şey yok zaten. Hani reklam verenle reklam ajansları belli bir sinerjide bir araya geldikleri için bence hem hibrit olsun hem bir arada çalışma olsun çok bir şey değişmedi diye düşünüyorum. Markalar bu yapıya nasıl baktı? Yerel markalar mesela dediğiniz katılan birçok KOBİ kuruluşu var. Mesela onlarda durum ne? Uluslararası markalardaki durum ne?
Şimdi ben şahsi olarak birkaç alt başlıkta ikilemdeyim ama onun dışında dünya zaten buraya gidiyor. Yani yeni işe aldığımız arkadaşların önemli bir kısmı evden mi çalışacağım, ofisten mi çalışacağım diye sormaya başladı. Ben kendi çalıştığım kurum adına söyleyeyim, biz ofisi hiç kapatmadık. Pandeminin yoğunluğuna göre ya yöneticiler ya çalışanlarımızın %50'si ikişer hafta dönüşümlü hep geldi ve buna devam ediyoruz. Hizmet şirketi olduğunuzda ofiste mutlaka birilerinin olması gerekiyor. Benim aslında ikilemde olduğum iş yaratıcı kısım.
Hı hı.
Yaratıcı kısımda insanların fikirlerin birbirini zorladığı, birlikte çalıştığı ortamın ben sinerjiyi arttırdığını, yaratıcılığını arttırdığını düşünüyorum. Dolayısıyla yaratıcı kısım için öyle bir soru işaretim her zaman var. Ama reklam verenler olarak baktığınızda çoğu reklam veren şu anda tam da aslında Banu Hanım'ın söylediği gibi bir düşünce geçiş aşamasında. Hibrit model herkes tarafından konuşuluyor. Çünkü artık O yola çıkıldı. Çalışanları geri çevirmek, o evde kurduğu düzeni tekrar ofise çekmek çok mümkün görünmüyor.
Evet.
Hibrit model anlamlı görünüyor. Bizim açımızdan baktığınızda biz şuna bakıyoruz. Üretkenlik önemli, verimlilik önemli ve hani sonuçlara ulaşabiliyor muyuz? Ben şundan çok memnunum. İstanbul'da iki tane toplantıya gittiğimde günümün aşağı yukarı 2,5-3 saati yolda geçiyor.
Bütün gün bitiyordu yani.
Değil mi?
Ben şu anda dijital olarak toplantıyı başlatıyorum. Bir saat diyorum. Bir saatin sonunda toplantı bitiyor. Artık nerede başlıyor, nerede bitiyor belli. Sosyalleşme sohbetleri biraz daha azaldı. Daha odaklı toplantılar olmaya başladı. Sunum paylaşma imkanları her zaman var. Ve takip edebiliyorsunuz. Bir de tabii en önemlisi kameralar açık olduğu sürece toplantı verimi daha da artıyor. Dolayısıyla ben bundan sonraki yapının daha hibrit yapıda devam edeceğini düşünüyorum. Reklam verenlerin aldığı hizmet açısından bir aksama olmadıkça kimin nerede çalıştığını çok umursadığını düşünmüyorum. Çünkü artık yüz yüze toplantı hemen hemen kalmadı. Farkındasınız son 2-3 haftadır İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek ciddi şekilde zorlaştı.
Evet.
Hele şimdi yaz dönemi geldi. Dolayısıyla biz böyle devam eder diye düşünüyoruz. Bizim böyle bir araştırmamız yok Reklamverenler Derneği olarak ama genel yapı inisiyatife bırakılmış hibrit diye geçiyor. Mesela biz Koç topluluğu olarak bir uygulama duyurduk. Artık her yerden çalışabilirsin diyoruz.
Hı hı.
Her yer senin ofisin diyoruz. Dolayısıyla şirketlerin inisiyatifinde olmasına rağmen çok benimsenmiş bu uygulama. Dolayısıyla dünyadaki eğilimi takip etmek zorundayız. Ama en önemlisi verimlilik, üretkenlik, yaratıcılık tarafındaki soru işareti benim bir tarafımda duruyor hala.
Tabii. Duruyor. Ama sektör iyi gidiyor.
Sektör iyi gidiyor. Daha da iyi gidecektir <laughs> diye düşünüyorum. Biraz da tabii enflasyon da iyi gidiyor, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet.
Özellikle televizyon tarafında öyle bir durum var.
Pahalılık.
Çünkü üretilen GRP saniye sonuçta pandemi sırasında artmıştı ama pandemiden sonra normal duruma geldi. Onun için yüksekte bir enflasyonumuz var ama dediğim gibi yani Türkiye'deki medya yatırımlarını dünyayla kıyasladığınız zaman da çok da normal. Ama orada da güzel bir gidişat var. Yani 5 sene önce 32. sıradaydık dünya sıralamasında. Şimdi 25'lere geldik. İşte gayri safi yurt içi hasılaya göre baktığımızda 3,5 katı olması lazım diyorduk.
Hı.
Şimdi 2 kat diyoruz.
Evet.
Böyle böyle hedefleri yakalayacağız diye düşünüyorum.
Son dakikalara giriyoruz. Şey sorayım. Sektörün en önemli ödüllerinden biri olan Effie. 12 Mayıs'tı değil mi? Ödül töreni.
Evet, 12 Mayıs'ta ödül törenimiz var.
Nasıl geçti bu sene? İstersen biraz ondan bahset.
Zorlu geçti. Jüri başkanımız Sayın Murat Zengin de zorlu bir başkan çıktı. Bayağı son şeyde jüri toplantısı 3 gün gece 12'lere kadar sürdü.
Ondan sonra onun için çok da keyifli bir süreçti. Effie'yi biliyorsunuz çok önemsiyoruz. Hem Reklam Verenler Derneği hem Reklamcılar Derneği beraber yaptığımız için.
Tabii tabii. Yani bir performans yarışması Effie, satışa yansıması.
Etkinliği esasında ölçüyoruz. Evet, reklamın tüketiciye ne kadar ulaştığı, geçtiği ve satışa katkısı olarak değerlendiriyoruz. Onun için de çok önemsiyoruz. Çünkü sadece yaratıcı olmak önemli ama hem yaratıcı olmak hem de işe yarar reklam olmak gerekiyor.
Tabii. Malı sattırmak lazım.
Doğru.
Evet, Effie de onu ölçüyor. 12 Mayıs'ta akşam buluşacağız. Ödüllerimizi teslim edeceğiz sahiplerine.
Çok güzel. Peki reklam verenler bu yıla nasıl bakıyor derken son 30 saniyeyi sizle kapatalım.
2022 çok hızlı başladı. <clears throat> Artık mevsimsellik ortadan kalktı. Ocak ayı durgun geçerdi. Çok hızlı başladı. Aşağı yukarı
Savaşın etkisi oldu mu?
yok olduğunu söyleyemem.
Turizme belki.
Savaşın etkisi şöyle oldu. Turizme olan muhtemel olumsuz etkisinin reklam harcamalarına bir nebze etkisi olabilir ama orada da turizm yatırımcıları dış turizmden iç turizme döndüğü için iç turizmdeki tanıtım ve reklamlar artmaya başladı. Sadece şunu söyleyebilirim. Bu bizim için bir zorluk reklam veren için tabii. Televizyon, radyo, açık hava %100 dolulukla devam ediyor. İlk 3 ayda, 4 ayda hatta Nisan dahil. Aşağı yukarı Haziran sonuna kadar böyle devam edecek gibi görünüyor. Yılın ikinci yarısı bizim rakamlardan da görülüyor. Aşağı yukarı %55, %60 gelirin, paranın harcandığı, yatırımın yapıldığı dönem. Bu sene çok daha reel büyüme, enflasyonun oldukça yüksek enflasyon olmasına rağmen daha yüksek bir büyüme olacağını tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan hem markaları hem de ajansları bilgilendirmiş olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim Reklam Verenler Derneği ve Reklamcılık Derneği'nin son 2021 medya ve reklam yatırımlarını konuştuk. Sektöre bakış yaptık. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu dinlerken tekrardan tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.